2026 Alfa Romeo Giulia otomobil tutkunlarının uzun zamandır beklediği yeniliklerle dolu bir sedan olarak karşımıza çıkıyor. Bu model İtalyan zarafetini performans odaklı mühendislikle birleştirerek segmentindeki en dikkat çekici otomobillerden biri olmayı başarıyor. Yeni Giulia dış tasarımında klasik Alfa Romeo çizgilerini korurken daha keskin hatlar, modern LED farlar ve aerodinamik detaylarla sportif bir görünüm sunuyor. Ön ızgara tasarımı markanın ikonik üçgen yapısını taşırken arka kısımda çift egzoz çıkışı ve LED stop lambalar otomobilin güçlü karakterini tamamlıyor. Giulia 2026 modelinde kullanılan yeni platform daha hafif bir gövde yapısına sahip. Bu sayede hem yakıt verimliliği hem de sürüş dengesi üst seviyeye taşınıyor. İç mekanda ise lüks ve teknoloji bir araya getirilmiş deri döşemeler, karbon fiber detaylar ve yumuşak dokulu yüzeyler sürücüye premium bir his yaşatıyor. 12 inçlik dijital gösterge paneli ve 10 inç multimedya ekranı, Apple CarPlay, Android Auto, kablosuz şarj ve sesli komut sistemi gibi birçok modern özelliği barındırıyor. 2026 Alfa Romeo Giulia, sürücünün her anıyla bağlantıda olmasını sağlarken ergonomik koltuklar ve gelişmiş klima sistemi uzun yolculukları daha keyifli hale getiriyor. Motor tarafında ise performans odaklı bir yaklaşım benimsenmiş. Standart versiyonda 2.0 litrelik turbo beslemeli benzinli motor 280 beygir güç üretirken Quadrifoglio versiyonu ise 3.0 litrelik çift turbo V6 motoruyla 520 beygir gücüne ulaşıyor. Bu motor ZF8 ileri otomatik şanzımanla eşleştirilmiş ve arka tekerlekten çekiş sistemiyle olağanüstü bir sürüş deneyimi sunuyor. Yeni Giulia aynı zamanda hibrit versiyonuyla da karşımıza çıkıyor. Bu seçenek yakıt tüketimini ciddi oranda azaltırken çevre dostu bir sürüş sunuyor. Giulia 2026 sıfırdan 100 kilometreye sadece 3.8 saniyede çıkabiliyor ve maksimum hız 300 kilometreye kadar ulaşıyor. Bu değerler Alfa Romeo'nun performans DNA'sını bir kez daha kanıtlıyor. Sürüş dinamikleri açısından da araç oldukça etkileyici. Gelişmiş süspansiyon sistemi virajlarda üst düzey denge sağlarken direksiyon tepkileri hızlı ve net. Giulia'nın aktif tork dağıtım sistemi yol koşullarına göre gücü en ideal şekilde dağıtarak maksimum çekiş sağlıyor. Adaptif süspansiyon sistemi sürüş modlarına göre yumuşak veya sert bir sürüş deneyimi sunabiliyor. DNA Pro sürüş modu seçici sayesinde Dynamic Natural ve Advanced Efficiency modları arasında geçiş yapılabiliyor. Bu da sürücünün ruh haline göre performansı kişiselleştirmesini sağlıyor. Güvenlik açısından 2026 Alfa Romeo Giulia oldukça donanımlı. Adaptif hız sabitleyici, şerit takip asistanı, çarpışma önleyici sistem, 360 derece kamera kör nokta uyarı sistemi ve otonom acil fren desteği gibi özelliklerle donatılmış. Ayrıca gelişmiş sürücü destek sistemleri seviye 2 otonom sürüş kabiliyeti sunarak özellikle uzun yolculuklarda konforu artırıyor. Bu özellikler Giulia'yı hem güvenli hem de rahat bir otomobil haline getiriyor.
Alfa Romeo Giulia'nın 2026 versiyonu teknoloji anlamında da önemli bir sıçrama yaptı.